Arkadaşlar, ben Tuğra, babam.
Mustafa.
Ee, bugünkü oyunumuzda şişeye kolonya doldurup duman çıkarma oyunu oynayacağız.
Duman mı?
Başlayalım. Evet, duman.
Hmm.
<laughs> Sen, sen ateş de çıkarabilirsin.
<laughs> Oğlum o evreye geçmedik daha.
İlk sen dene.
İstediğim gibi yapabiliyorum herhalde.
Evet.
Ama çıktı. Duman değilmiş o. Oğlum bu kolonya değil de deterjana benziyor sanki.
<laughs> Kolonya bu.
Allah Allah. Turamir, ben yapamadım oğlum.
Ben yapayım o zaman.
Sana yardımcı olayım babacığım, buyurun.
Baba, bunu böyle ortadan ikiye doğru şey yapar mısın? Eskiden oynuyordunuz ya.
Şöyle mi?
Evet. Şöyle ben alayım. Bırak bırak. Tamam. Evet.
Adam king ya. Kral. Kaslı kollarıyla şu anda çeviriyor Tuğra. Evet.
Şüpheli. Evet, yapamadım. Sen yap. Yaptın ya baba. Şimdi çarkala. Çarkala.
Bildiğimiz çarkalıyor.
Evet, çarkala. Bırak. Kap kapağını aç.
Aa! Oo! Tebrikler oğlum.
Sağ olasın.
Evet, bir şey daha öğrenmiş olduk oğlum sayesinde. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.